Merhabalar, evet sevgili yengeçler, bu hafta neler bekliyor sizi bakalım, nelerle uğraşacaksınız, gezegenleriniz size hangi dille nasıl yaklaşacak? Evet, kendisi yengeç, yükselen burcu yengeç, ay burcu yengeç olanlar. Bakalım size neler var? Öncelikle biliyorsunuz sizi yöneten gezegen ay. Dolunay var bu hafta çarşamba günü ama ondan önce ne yapıyoruz sevgili yengeçler? Jüpiter retrosundan kurtuluyorsunuz. Evet, kurtulmanız sizin için gayet güzel. Çünkü maddi konularla ilgili takıldığınız konuları artık yavaş yavaş çözüyorsunuz. İş mi yapıyorsunuz? Arkadaşlarınızla, dostlarınızla ortak bir çalışmanız mı var? Beklediğiniz paralar mı? Blokaj olmuş konularınız mı var? Resmi kurumlar olabilir, parayla ilgili alışverişleriniz olabilir, evle, emlakla, tapularınızla, nafakalarınızla. Bütün bunların yavaş yavaş ilerlediğini ve çözüldüğünü göreceksiniz. Bu da size biraz hafiften mutluluk verecek. Ama sevgili yengeçler, özellikle biliyorsunuz siz duygusal insanlarsınız. Duygularınızı bazen çevrenizle çözemiyorsunuz. Bu arada aile ve yuva evinizde hala bir Mars'la Merkür. Ama Merkür retrodan kurtulduğu için aile içindeki sorunların yavaş yavaş düzenlendiğini ve kapılarınızın açıldığını, rahatladığını hissedeceksiniz. Evet, çok güzel bir Jüpiter retrosunun bitmesiyle çok güzel bir Merkür ve Mars bu hafta size çok güzel bir açıyla besliyor. Evet, bir an önce kolları sıvayın, eşyalarımı alacaksınız, evle ilgili bir şey mi yapacaksınız, paranızı evle ilgili yatırımlarınız mı olacak? Hemen bu hafta içinde çözün pazara kadar. Çünkü pazar günden itibaren Mars'la ve Güneş'in özellikle aşk evinde, sosyal evinize geçmesiyle birlikte, evet aşk ve sosyal eviniz çok güzel olacak ama en azından bu evinizdeki o sıkıntının da biraz dağıldığını göreceksiniz. Evet, kariyer evinizde bir dolunay gerçekleşiyor ve tabii ki Jüpiter retrosunun bitmesiyle birlikte Jüpiter açısı dolunayı muhteşem bir şekilde yansımalarla kavruyor. Yani çalışıyorsunuz, en üst düzeylerde işler yapıyorsunuz, kendi işinizi iyi bir şekilde lanse ediyorsunuz, paranızı da istediğiniz gibi alıyorsunuz. Ve tabii ki üstelik hafta sonuna doğru ilişkiler konusunda daha da güçleneceksiniz. Tabii ki sevgili yengeçler, pazartesi günü ayın balık burcunda olmasıyla duygusal taraflarınız çok fazla olacak. Özledikleriniz var, görüşmek istedikleriniz, göreceğiniz insanlar, yabancı ülkeler, ruhsal eviniz, yarım kalmış eksikleriniz, bilgileriniz, gitmek istediğiniz kurslar, görüşmek istediğiniz seminerler, bütün bunlar sizin pazartesi günü kafanızı karıştıracak. Ama dediğim gibi çarşamba günü bir dolunayla birlikte işinize daha sıkı sıkı sarılacaksınız. Ama birazcık orada bir kare açı var, bir zorlanma var.
En azından Plüton retrosu artık sizin birazcık rahatlamanıza neden oldu. Plüton retrodan kurtuldu. Daha sağlıklı ilişkiler içinde gidiyorsunuz. Zaten Satürn de retrodan kurtulmuştu. Jüpiter'in de kurtulmasıyla bir anda böyle bir derin bir nefes aldınız. Uranüs'ümüz ve Neptün'ümüz hala retroda. Onlar kalsın. Ama en azından o büyük gezegenlerden Plüton'un, Satürn'ün ve Jüpiter'in retrosu bittiği için ve Merkür retrosu en önemli retro bittiği için bu hafta birden açıldığınızı, ferahladığınızı hissedeceksiniz ve belki hiç bu kadar eğlenceli ve neşeli olmamıştınız. Tabii ki istediğiniz çalışma sistemini de kurmuş oluyorsunuz. Bu da sizin için güzel bir şey. Parayla ilgili, konularınızla ilgili iyi bir dönemdesiniz. Bütün bunlar sizin rahatlamanıza neden olacak sevgili yengeçler. Tabii ki bütün bunları yaparken çevresel ilişkilerinizdeki planlar, programlar da devam ediyor. Uzun süredir paketlediğiniz programların yavaş yavaş açıldığını ve iyi sinyaller aldığını göreceksiniz. Evet, şimdi Venüs'ümüze baktığımız zaman sevgili yengeçler, çalışma ve sağlığınızla ilgili de güzel bir dönemdesiniz ama kilo almaya meyillisiniz. Venüs azıcık insanların bol iştahını açar. Hele sağlık evinizde birazcık dikkat edin. O gittiğiniz yerlerde çok fazla yemeği içmeyi kaçırmayın fazlasını. Haddinizi bilin ve durmanız gereken noktalarda durun. Ve yemeklerinizi, kilonuzu kontrollü götürün. Ve çevrenizde de bu konuda müthiş bir şekilde destek olacaksınız. Çevre ilişkileriniz muhteşem bir şekilde Venüs güzelliğiyle devam edecek diyoruz ve sevgili yengeçlerimize de çok güzel bir hafta diliyoruz.